Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bademcik iltihabı. Bazılarımız bademcik iltihabını çok kolay atlatır iken bazılarımızda ise büyük marazlar oluşabiliyor. Hatta iğne kullanmaya kadar oluşabilen durumlar söz konusu olabilir. Bademcik ve diş sinirlerinin bütün vücuda bağlı olması hasebiyle siz de bademcik iltihabından çekiniyorsanız, bu arada biliyorsunuz doktorlar da kolay kolay antibiyotik yazmıyor. Başlangıcında hemen kurtulabilmek adına size çok kolay bir tarif vereceğim. Değerli izleyiciler, bu benim kendi bahçemde ürettiğim kovanlarımdan almış olduğum bal. Sizler güvendiğiniz bir yerden temin edebilirsiniz. Bu baldan bir tatlı kaşığı alıyoruz. Ben genellikle bala metal değdirmemeye dikkat ediyorum. Bu arada tripodumun ekranını aşağıya bakar bir vaziyette çalıştırmakta bir sorun olduğundan tripodsuz çekiyorum. Kusura bakmayın ama ne dediğimin anlaşıldığını varsayıyorum. Çay kaşığı zencefil ve zerdeçal karışımı alıyoruz ve mutlaka ikisi bir arada olsun. İkisi bir arada olmadığı vakit etkisini göstermiyor. Bu bir tatlı kaşığı bala bir çay kaşığı zencefil zerdeçal karışımını döküyoruz ve yutuyoruz. Bana birkaç kişi hemen su içeyim mi, ben bunu suya karıştırıp içiyorum dediler. Evet, su içmek çok faydalı. Sonrasında su içebilirsiniz ama on beş dakika sabrediyorsunuz. Çünkü o iltihaplı bölgeyi bulup yakmaya başlayacak. on beş dakika bu karışımın bademciklerinizi yakmasına müsaade edeceksiniz. on beş dakikadan sonra su içebilirsiniz. Eğer bademcikleriniz başlangıç aşamasındaysa bunu bir kürle halledebilirsiniz. Ancak bademciklerinizin büyümeye başlamasından bir hayli zaman geçmişse ve dirençli hale gelmişse bunu beş altı saat arayla iki üç defa tekrarlayabilirsiniz. Size bademciklerinizin gerilemesi konusunda tam on beş dakika veriyorum. on beş dakika sonra bu mucize küre sizler de şaşıracaksınız. Çok geçmiş olsun diyorum. Bu videonun devamına Zerdeçal'ın Faydaları isimli videomu ilave ediyorum. Merak edenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Değerli izleyicilerim, bildiğiniz gibi bu videolara biz her zaman emek veriyoruz. O yüzden videoyu beğendiyseniz ve faydasını gördüyseniz beğen tuşuna tıklamanızı, abone olmadıysanız hala abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederim. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler diliyorum.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konumuz meşhur zerdeçal. Hint safranı olarak da bilinir. Ana vatanı Güney Asya'dır. Zencefilgiller familyasından sarı çiçekli, büyük yapraklı, çok yıllık otsu bir bitkidir. Başta Pakistan, Hindistan, Çin ve Bangladeş olmak üzere Asya'nın tropik bölgelerinde yetişir. Sevgili izleyiciler, zerdeçalın faydalarına geçmeden önce kendi kullanım amaçlarım ve gördüğüm faydaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben iki tane rahatsızlığımda kullandım zerdeçalı. Birincisi bademciklerimin iltihaplanması. Bir tatlı kaşığı bal, bir çay kaşığı zencefil zerdeçal karışımı karıştırıp bunu yutuyorsunuz. Evet, yutuyorsunuz, midenize gidiyor gibi ama sanki gitmiyor gibi de bademciklerinize yapışıyor, yakıyor, yakıyor, yakıyor bir on beş yirmi dakika ve daha sonra bademcik şişmesi ya da boğazınızı acıtması gibi bir durumun ortada kalmadığını gözlemliyorsunuz. İkincisi ise reflü tarzında hafif mide yanmalarında ama çok ağır gastrit, ülser, helikobakteri gibi mide rahatsızlıklarında çok fazla da kullanmayınız çünkü hazmı zorlaştırdığı da söylenmekte. Ancak hafif mide yanmalarını atlatabilmek için bu karışımı kullanabilirsiniz. Ben de etkili oldu. Dediğim gibi bünyeler çok farklı ama iyi geldiğini de birkaç kişiye duymuştum daha önceden. Ancak tabii ki dozları da çok fazla abartmayalım. Zencefil zerdeçal karışımı bir çay kaşığında geçmesin. Zerdeçalın dünyaca bilinen en önemli faydası antikanserojen olması. Son yıllarda Hindistan kanser vakasının çok az görüldüğü ülkelerden biri olarak dikkati çekmekte ve bilim adamları bunu zerdeçala bağlamaktadır. Çünkü Hintliler her gün her yemeğinde zerdeçal baharatı kullanmaktadır. Mesela örnek olarak iki bin on altı yılı verilerinde her yüz bin kişiden yedi yüz kırk üç kişide Avustralya'da kanser vakası görülmüştür. Yeni Zelanda'da ise her yüz bin kişide beş yüz kırk iki kişide kanser vakası görülmektedir. Bunu beş yüz otuz iki vakayla A B D izlemekte. iki bin on altı yılında dünya genelinde ise on yedi nokta iki milyondan fazla kanser vakası rapor edilmektedir. Hindistan'a bakacak olursak her yüz bin kişide yıllık doksan dört yeni vaka bildirilmektedir. Sevgili izleyiciler, sadece kanserde değil, her türlü faydasının daha yüksek olabilmesi için içerisinde yüzde üç oranında kurkumin denen bir madde vardır. Bu kurkumin en iyi karabiberle çözülmektedir.
Eğer zerdeçalı karabiber ile birlikte alırsanız içerisindeki kurkumin denilen maddeyi de vücudunuzun emmesini sağlarsınız. Aynı zamanda karabiberin yaptığı görevi zencefil de yapar ama karabiber kadar etkili değildir. En etkilisi karabiberdir. Zerdeçalın özellikle prostat ve akciğer kanserinin yayılmasında önleyici etken madde olduğu üzerinde birçok çalışma vardır. Hücre düzeyinde etkisi olduğu bulunmuştur. Kanser üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Aslında bu söyleyeceklerim yine zerdeçalın faydalarına dahildir. Çünkü çok önemli etkilerden bir tanesi anti-inflamatuar olması, yani iltihap önleyici olması. Bu demek oluyor ki artrit olan hastaları da tedavi edecek. Bunlar ne olabilir? Gastrit olabilir, romatizma olabilir. Yani vücudunuzda herhangi bir iltihap varsa zerdeçal sizi tedavi edecektir. Aynı zamanda anti-inflamatuar olması da kanseri de önlemesi anlamına gelmektedir. Antioksidan olması, bunu artık Türkiye'deki herkes ezberledi diye biliyorum. Çünkü antioksidan olan bir madde nedir? Vücudumuzdaki zararlı toksin maddeleri atan, yok eden bir özelliğe sahip olmasıdır. Bu maddeler de bizlerde birikmesi vesilesiyle kansere sebep olduğundan atılması, kanserin önlenmesi ve başlangıcının iptal edilmesi açısından çok önemlidir. Zerdeçalın çok önemli bir faydası yine kanseri engelleyen bir özelliği. Daha önceden orucun faydaları ile ilgili videoda da bahsetmiştim. Onu mutlaka seyredin o videomu. Otofaji özelliğine sahip olması. Otofaji nedir? Vücudun zararlı hücrelerini kendi kendisinin yemeye başlamasıdır. Aslında bir nevi bakarsak bağışıklık sisteminin güçlü olması anlamına da geliyor. Bu üç sebep dolayısıyla zerdeçal kanser üzerinde çok etken bir maddedir. Zerdeçalın başka bir faydası da eklemlerdeki iltihaplara iyi gelmesi, yani anti-inflamatuar olması. Menisküs ve kireçlenmeye doğal ilaçlar isimli videomu seyrederseniz eğer orada eklem ağrılarını nasıl tedavi edeceğinizi, zerdeçal kürünü anlatmıştım. Zerdeçal özellikle diz kapaklarındaki eklemleriniz için birebir etkili doğal bir ilaçtır. Zerdeçalın dişleri beyazlatması. Hindistan'ın Pencap Üniversitesi'ndeki Oral Patoloji Bölümü iki bin on üç yılında yaptığı araştırma ile zerdeçalın dişleri beyazlattığını ispatlamıştır.
Zerdeçalı dişler için nasıl kullanabilirsiniz? Bitkisel bir yağ alıyorsunuz. Bu zeytinyağı ya da ayçiçek yağı da olabilir. Bir kaseye bir fincan kadar koyuyorsunuz. Dişlerinizi fırçalamadan önce fırçanızı yağ bandırıyorsunuz. Daha sonra zerdeçalı batırıp iki üç dakika boyunca bu şekilde fırçalıyorsunuz. Bunu haftada en az üç kez tekrarlayacaksınız ve bir ay sonunda dişlerinizin beyazladığını görmeye başlayacaksınız. Zerdeçalı cildinizi aknelerden arındırmak için, yani sivilcelerden arındırmak için de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda cildinizin daha temiz, daha berrak ve şeffaf görünmesi için de zerdeçal kullanılabilir. Bunu nasıl yapacaksınız? Bir yemek kaşığı aloe vera özü ve çeyrek yemek kaşığı zerdeçalı karıştırıp macun yapıp cildinize uygulayacaksınız. Uyguladığınız bölgede on beş dakika bekletip yıkıyorsunuz. Bunu haftada iki üç defa yaptığınızda bir ay sonra cildinizdeki değişiklikleri fark edeceksiniz. Zerdeçalın böbrek yetmezliğine de iyi geldiği iddia edilmektedir. Zerdeçalın başka bir faydası da kolesterol yüksekliği ve damar sertliğine çare olması. Antioksidan ve kötü kolesterolü düşürmesi sebebiyle bu tür faydaları da olduğu bilinmektedir. Zerdeçalın başka bir faydası da kalın bağırsaktaki iltihapların iyileşmesine yardımcı olmasıdır. Bunun tıbbi ismi ülseratif kolittir. Emilimi çok zor olduğundan, midede tam emilmediğinden kalın bağırsağa gidecek ve kalın bağırsakta çok uzun süre kalıp orayı tedavi edecektir. Depresyondan korunma ve depresyonla mücadelede zerdeçal özel doğal bir ilaçtır. Bunlar arasında en yaygın görünenlerden biri depresyonda kurkumin alımının antidepresan ilaç tedavileri kadar etkili olabileceğini tespit etmiştir. Yine depresyonla mücadeledeki kanıtları beyindeki dopamin ve serotonin seviyelerini yükseltmesidir. Zerdeçal bilişsel fonksiyonları güçlendirir ve beyinle ilişkili hastalıklara karşı insanları korur. Beyin ve sinir sistemine ilişkin pek çok hastalığın gelişiminde B D N F adlı hormon seviyesindeki yetersizliğin etkili olduğu üzerinde durulmaktadır. Sevgili izleyiciler, ben daha evvelden Orucun Faydaları isimli videomda da bahsetmiştim. Bu hormon seviyelerinin yükselmesinde oruç da çok etkilidir. Ancak zerdeçalda bulunan kurkumin de bu hormon seviyesinin yükselmesini ve beynin bilişsel fonksiyonlarının artması ve beyin sinir sistemi hastalıklarına yakalanma olasılığının azalmasını, aynı zamanda hafıza ve bilişsel fonksiyonların güçlendirilmesinde desteklediğini birçok araştırma desteklemektedir.
Zerdeçalın başka bir faydası da günlük ufak tefek yaralanmalarda yaranıza sürdüğünüzde daha hızlı iyileştiğini gözlemleyeceksiniz. Zerdeçalın başka faydaları olarak karaciğer yağlanmasına da iyi geldiği söylenir. Toksinleri temizliyor demiştik zaten. Şişkinlik ve gaz problemlerinin de giderilmesinde destek olan doğal bir ilaçtır. Aynı zamanda hafızayı güçlendirmesi, kemik erimesini durdurması gibi, mide asit oranının dengelemesi gibi de birçok değişik faydaları da vardır. Yani sonuç olarak diyorum ki evinizde mutlaka bir miktar zerdeçal bulunsun. Her an her zaman lazım olabilir. Zerdeçalı kullanırken dikkat edeceğimiz özelliklerden bir tanesi safra taşınızın olup olmaması. Yine reflüsü olanlar, pıhtılaşmayı yavaşlattığından kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız onlarla birlikte almamanız, demir eksikliği anemisi olanlar, testosteronu düşürdüğünü bilmeniz, şekeri düşürür, o yüzden şeker hastaları da ani şeker düşüşlerinde tekrardan zerdeçal kullanmışlarsa eğer onlar için tehlikeli olabilir. Gebelik ve emzirme döneminde de kullanmak sakıncalı olabilir. Doktorunuza danışınız. Sevgili izleyiciler, benim zerdeçal hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Yine aynı konuya geliyoruz. Videomu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna tıklamayı unutmayınız. Abone olmadıysanız abone olunuz. Bildirimleri de açmadıysanız daha sonraki videolarımdan hemen haberdar olmak için bildirimleri açınız. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.